Hallo, merhabalar. Heute lernen wir das Verb skaten. Bugün e, paten sürme e, fiilini öğreneceğiz. Bu e, İngilizceden alıntı, alınmış bir e, kelime, fiil daha doğrusu. E, ama hiç önemli değil. Onlar Almanca'da, Almanlar direkt bunu alıyorlar. Yine mak mek ekliyorlar ve çekimini yapıyorlar. Çekimini de tipik kurallara uygun bir şekilde yapıyorlar. Hiç değişen bir şey yok. Jetzt konjugieren wir. Şimdi fiilin çekimini yapıyoruz. Ich skate. Yine tekil birinci şahıs E ile biter. Du skatest. Du'nun tipik özelliği neydi? S T. Er, sie, es. Üçüncü şahıs tekil neydi? T ile biter. Wir skaten. Sie skaten. Wir, sie yine aynı. Çoğul birinci şahıs e, ve çoğul üçüncü şahıs. Aynı e, şekilde çekimi vardır. Ich skate, du skatest, er, sie, es skatet, wir skaten, ihr skatet, sie skaten. Ja? Ähm, Dankeschön. Teşekkürler. Tschüss.